Saliha Hanım, astım hastasıydım. İbrahim Bey'in Afrika Sardunyası setini 1,5 aydır kullanıyorum. Çok daralıyordum. Balgam atamıyordum. Çok şükür balgam atmaya başladım. Rahatladım. Astım hastasıydım diyor. Yani astımdan kurtulmuş. Sprey kullanıyor. 1,5 aydır kullanıyorum. Çok daralıyordum. Balgam atamıyordum. Çok şükür balgam atmaya başladım. Rahatladım. Allah razı olsun. Benim özel kartım vardı Almanya'da. Alerjik bronşiyal astım kimliğim vardı. O kimliksiz sokağa çıkmak yasak. Herhangi bir de nöbet geçirdiğin zaman ölebilirsin, nefes alamazsın. Yanında spreyin olacak, fıs fısı, kimliğin olacak. Alerjik bronşiyal astım. Şimdi küçük oğlumu o çocuk parkına götürüyorum. O çocuk oraya koşuyor, buraya koşuyor, durmuyor. Korkudan dur evladım falan filan dinlemiyor. Arkasına koşamıyorum. Nefes alamıyorum. Yürümekte zorlanıyorum. Dedim ki hanıma, bir daha çocuk parka oraya buraya ben götüremem. Neden? Çocuk koşuyor, yetişemiyorum, arkasına yok. Yürümekte zorlanıyorum. Nefes alamıyorum. Alerjik bronşiyal astım. Doktor ne biliyor? Fıs fıs. İçinde ne var? Çok aerosol, çok ağır kimyasal. Zehir. Allah'tan kek, o zaman işte deneyler yapa yapa kekik, Afrika sardunyası, güvotu vesaire özel bir set hazırlayarak hamdolsun sağlığıma kavuştum. Çok hastalık yaşadım. Çünkü 13 yaşından 26 yaşına kadar fibromiyalji, yumuşak doku romatizması nedeniyle çok ilaç kullandım. Kullandığım ilaçlar midemi delecekti neredeyse, bu kadar yara, ülser. Daha sonra alerjik bronşiyal astım, alerjik atopik eksem, panik atak, depresyon, ölüm korkusu. Aşırı ilaç kullanmaktan çökmüştüm. Hamdolsun. Hepsinden kurtulduk.